Bakın şimdi Narin diye bir yavrumuz, ismi gibi Narin, masum yüzlü, melek yüzlü, ana kuzusu bir çocuğumuz hayatına daha neredeyse başlayamadan veda etti. Bu dünyaya veda etti. Kimin yaptığı, nasıl tezgahlandığı belli olmayan bir tuzağa kurban gitti, düşürüldü. Şimdi bakıyorsunuz haberlerde aydınlatıldı, aydınlatılamadı. Şunu sormamız lazım. İnsanlar böyle şeylere nasıl teşebbüs edebiliyor? Toplum nasıl bu hale geldi? En ufak bir kızgınlıkta bir adam diğerine nasıl silah çekebiliyor? Öldürmeye nasıl teşebbüs ediyor? Bu kadar basit mi? Bir insanı yaralamak bu kadar basit mi? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğlunu üstün kıldık buyuruyor Rabbimiz. İnsanın kılı dahi dokunulmazdır. Allah'ın ahkamında böyledir. Şimdi insanlar bir böceği bile daha zor öldürüyor neredeyse. İnsanı daha kolay öldürür hale geldi. Neden? Çünkü Rabbimiz buyurur: وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri, sizin için kısasta ibret var. Öldürüyorsan öldürüleceksin. Yaralıyorsan onun bedelini ödeyeceksin. Allah'ın ahkamında böyledir. Bunu uygulamazsak öldüren adam, yaralayan adam, suç işleyen adam zaten birkaç ay sonra elini kolunu sallaya sallaya dışarıda gezebileceğini, keyfu safa yapabileceğini biliyor adam. Zevk-ü safa edeceğini biliyor. Bir şekilde bir vesile dışarıya çıkarım, kurtulurum. Hiçbir caydırıcılığı olmayan bu kanunlar olduğu sürece, Allah'ın ahkamı yeryüzünde hakim olmadığı sürece insanlık yaralarına merhem bulamayacak. Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Bilir. Yaratan kulunun hangi cezalarla suç işlemekten geri duracağını bilir. Şeriatın, İslam'ın cezaları insanları yaralamak için, öldürmek için değildir. Caydırmak içindir. Hırsızlık haddi böyledir. Bir Müslümanın malına el uzatmak o kadar kolay değildir. Bunu öğretir insana. Kısas, bir Müslümanın, bir çocuğun canına kastetmek bu kadar basit bir olay değildir. Bunu öğretir bize. Rabbim kendi ahkamını yeryüzünde hakim olmuş vaziyette görebilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin.